2014 yılında İngiliz yönetmen Christopher Nolan tarafından çekilen Interstellar yani Yıldızlararası filmi çekildiği dönemin en beğenilen filmleri arasında yerini almasının yanı sıra bizlerin de zaman kavramına bakışında kayda değer bir değişim yaratmayı başardı. Filmin çekildiği yıl internetteki birçok platform Interstellar filmindekilerin gerçekten mümkün olup olamayacağını sorguladı. Peki filmde ne olmuştu da bu kadar merak uyandırmıştı? Aslında popüler bilimle arası biraz iyi olan herkesin bildiği bir şeydi filmde bahsi geçen konular. Kara delikler, uzayda yolculuk ve en ilginci de zamanda yolculuk. İnsanlığa yeni bir yuva aramak için ailesini geride bırakan bir astronot olan Cooper, ekibiyle birlikte Satürn gezegeninin yakınlarındaki bir kara deliğe girerek evrenin bambaşka bir noktasından çıkar. Tabi buna Nolan'ın sinema dehası ve muhteşem görsel efektler de eklenince birçok insan bu gerçekten de mümkün mü sorusunu sordu kendisine haklı olarak. Bu noktada bir es verelim. Einstein'a göre geçmiş, şimdi ve gelecek tamamen bir illüzyon bile olabilir. Bunun anlamı teorik olarak aslında zamanda ileri ve geri gitmek mümkündür. Peki nasıl? İşte burada devreye mutlak zaman, özel görelilik ve genel görelilik kavramları dahil oluyor. Fizik tarihine girmeden kısaca özetlememiz gerekirse, Einstein öncesi dönemde Newton'un mutlak zaman teorisi geçerliydi. Buna göre zaman sadece bir tek yönde akar ve biz de sadece o yönde doğal hızlarımızla hareket ederiz. Zaman her yerde ve herkes için aynıdır. Yani zamanda yolculuk diye bir şey olamaz. Einstein ne demişti peki? Zaman ona göre bir bütündür ve bütün anlar aslında vardır. Bunun anlamı şudur. Geçmiş, şimdi ve gelecek bizim zamanı algılayış şeklimizden ötürü lineer yani doğrusaldır. Halbuki zaman bir plak ve iğne de bizim onu algıladığımız noktadır. Zaman Newton'un dediği gibi akan bir nehir değildir. Tabi büyük fizikçi Einstein bu görüşlerini farazi olarak söylemiyordu. Bunları özel ve genel görelilik kavramlarıyla açıklıyordu. Adından da anlaşılabileceği gibi özel ve genel görelilik teorilerine göre mutlak olan zaman değil, ışık hızının gözlemciye göre farklı olmasıydı. Bunu çok basit bir örnek vererek açıklamamız gerekirse. A, B ve C kişilerinin yuvarlak bir koşu pistinde olduklarını hayal edin. A kişisi sabit bir şekilde dururken ve B kişisi ışık hızının yarısı kadar bir hızla koşarken C kişisi de ışıktan bile yüksek bir hızla koşmaya başlar.
A kişisine göre zaman kolundaki saate göre akmaya devam eder. Ancak önemli nokta ise tam olarak burasıdır zaten. Yine A kişisine göre B kişisi ışık hızının yarı hızıyla koştuğu için zamanda A kişisine göre dakikalarca ileridedir. Yani B kişisine göre zaman çok hızlı kat edilmektedir. Bu yüzden de B kişisinin kolundaki saat A kişisinin saatine göre çok daha yavaştır. C kişisine geldiğimizde ise durum daha da değişmiştir. Çünkü C kişisi varsayılan en yüksek hız olan ışık hızından bile daha hızlı olduğu için A kişisine göre zamanı öyle bir genişlemiştir ki zamanda ileri yerine geriye doğru gitmiştir. Dolayısıyla A kişisi C kişisinin koşu parkuruna henüz dışarıdan yeni gelmekte olduğunu ve koşmaya bile başlamadığını görecektir. Bu örnekte de gördüğümüz gibi zaman bilgi taşıyan maddenin hızına göre bükülür ve değişir. Eğer madde ışık hızına yakın hızlardaysa ileriye, ışık hızının da ötesine geçebilirse geriye doğru bükülür. Burada tekrar Interstellar filmine dönelim. Filmden hatırlayacağımız üzere diğer yaşanabilir gezegenleri bulmak için solucan deliğine girerek evrenin bambaşka bir noktasına geçen astronotlar için zaman normal seyrinde akarmış gibi görünse de ışık hızına çok yakın bir hızla yolculuk ettikleri için gemidekilere normal gelen zamanın hızı dünyadaki insanlar için yıllar sürmektedir. Bu da verdiğimiz örnekle örtüşmektedir. Yani filmin bu noktasına kadar insan bedeninin ışık hızı gibi bir hızla paramparça olacağı gibi bir fiziksel nedeni göz ardı edersek eğer her şey teorik olarak mümkün görünmekte. Yavaş yavaş filmin orta bölümlerine geldiğimizde ise o meşhur dev dalga sahnesinin olduğu gezegen bölümü var. Filmi izleyenlerin hatırlayacağı üzere bu gezegen Gargantua'da denilen devasa kara deliğe çok yakın olduğundan bu sularla kaplı gezegendeki bir saat dünyada 7 yıla denk gelmektedir. Eğer teorik olarak bir kara deliğe yakın bir gezegene inmek mümkün olsaydı, ışığın bile kaçamayacağı bir hızla dönen kara delik yüzünden gezegendeki zaman dünyanın zamanına göre çok hızlı akacaktır. Burada da herhangi bir mantıksızlık bulunmamakta. Tabi dediğimiz gibi bir kara deliğin çevresinden ışık bile kaçamazken kara deliğin yakınında bir gezegenin olabileceğini burada göz ardı edersek bu mümkün. Bu noktada az önce verdiğimiz örneğe kısa bir dönüş yapalım. A, B ve C kişileri ile ilgili verdiğimiz örneğin sonunda A kişisinin C'nin ışık hızından bile hızlı hareketinden dolayı C'nin koşmaya henüz başlamadığını ve koşu pistine yeni gelmekte olduğunu göreceğini söylemiştik. Peki, tam bu noktada C'nin bakış açısından A kişisinin durumunu açıklamak istersek ne olacak?
C kişisi ışık hızından bile yüksek bir hızda hareket ettiğinde devam ederken zaman tersine dönecektir. Bu durumda A kişisine bakan C kişisi A'nın içtiği suyun ağzından geri çıkarak tekrar su şişesine dolduğunu görecek. Bu noktada karşımıza nedensellik ilkesi çıkıyor. Neden her zaman sonuçtan önce gelmelidir. Çünkü sonucun nedenden önce gözlemlenmesi her ne kadar matematiksel olarak mümkün olsa da bunun asla nedenin bilgisini değiştirmemesi gerektirmektedir ki neden sonuç ilişkisi bozulmasın. Ancak Interstellar filminin sonlarında Cooper'ın bir kara deliğin içine düşmesiyle 5. boyuta ulaşması ve geçmişteki bir ana mesaj göndermesi noktasında gerçekten de bazı sorunlar olabilir. Bildiğimiz gibi bizler 3 boyutlu bir dünyada yaşıyoruz. En, boy ve yükseklik. Bu 3 boyut içerisinde herhangi bir sınırlama olmadan dilediğimizce hareket imkanına sahibiz. Bu 3 boyuta ek olarak 4. boyutumuz ise zamandır. Çünkü 3 boyut içerisinde bir noktadan diğerine ulaşmamız için bizi sınırlayabilecek tek şey zamandır. Bu belki dünyamız içerisinde çok kısıtlıdır. Yani Türkiye'den uçakla Avustralya'ya gitmek uzun zaman alsa da bunu yapabilmekteyiz. Ancak bunu galaktik olarak düşünürsek yaşam ihtimali olan bir başka gezegene gidebilmemiz sadece teorik olarak mümkünken pratikte imkansızdır. Ve bu noktada zaman tutsakları olduğumuzu söylemek mümkündür. Tekrar filme döndüğümüzde ilk tutarsızlık bir kara deliğe girmenin şu anki bilgilerimiz ışığında mümkün olmadığıdır. Çünkü kara deliğin çekiminden ışık dahi kaçamazken bir gezegenin yörüngesini hızlanmak için kullanmak gibi kara delikleri kullanmak mümkün değildir. Tabi kara deliğin içine girmek için de aynı şey geçerli. Bu insafsız çekim gücü bizi atomlarımıza ayıracaktır. Filmde Cooper'ın kara deliğe girmesi filmin neticede bir bilim kurgu filmi olmasından dolayı göz ardı edilmiş. Kara deliğin içerisinde tekilliğe düşen Cooper'ın burada 5. boyutu keşfetmesi ise kara deliklerle ilgili olası teorilerden biri olarak karşımıza çıkmaktadır. Fakat filmin bu noktasında, yani 5. boyutu keşfeden Cooper'ın yaptıklarında bir tutarlı bir de tutarsız iki şey karşımıza çıkıyor. Bunlardan ilki, eğer kara deliğin içerisinde 5. boyut algılanabiliyorsa şayet, tıpkı bizlerin 3. boyuta hakim olması gibi 5. boyutta da 4. boyuta hakim olmamızın oldukça olası olmasıdır. Fakat tutarsızlık da yine bu noktada başlamaktadır. Çünkü eğer zamana, yani 4. boyuta hükmedip geçmiş zamanda değişiklik yapma şansımız olursa, filmde Cooper'ın kızına Morse alfabesi yoluyla mesaj göndermesi gibi bu özel görelilikteki nedensellik ilkesine aykırı hareket etmiş oluruz. Çünkü sonuç hiçbir zaman nedenden önce gelemez. Ayrıca Büyük Baba paradoksu olarak bildiğimiz bir durumda söz konusudur.
Geçmişe gidip büyük babanızı öldürürseniz siz de doğamayacağınız için asla büyük babanızı da öldürememiş olursunuz. Bu da bir paradokstur. Interstellar filminin sonlarında kara deliğin içindeki Cooper'ın geçmişteki kızına mesaj göndermesi belki onun filmin başında rokete binmesini engellememiştir. Ancak kızının dünyadan insanları kurtaracak fiziksel denklemi bulmasına yardımcı olmuş ve Cooper'ın mesaj atmasından kısa süre sonra onu uzayda tam oksijeni tükenmek üzereyken bulmalarını sağlamıştır. Tabi bu bir film olduğu için paradoksu olası sonuç senaryolaştırması çok mantıksız da olurdu zaten. Yani geçmişi değiştirmenin yaratacağı paradokslar filmde göz ardı edilen konulardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Neticede bu belgesel değil, bir bilim kurgu. Her ne kadar göz ardı ettiği bazı bilimsel noktalar olsa da Interstellar filmi bilime ve bilimsel sonuçlara bu derecede önem veren bir bilim kurgu filmi olmasından dolayı hem bilim sevenlerin hem de sinefillerin kalbinde taht kurmayı başarmış bir film olarak film tarihindeki yerini aldı. Videomuzu sonlandırırken bu tür içeriklerin devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın. Bilimle kalın, hoşça kalın.